Eğer reddedilirsen kabul et. Sevilmiyorsan bırak gitsin. Birini ya da bir şeyi size tercih ederse devam et. Sevdiğin herkes her zaman olmayacak. Güvendiğin herkes sadık değil. Bunu öğreneceksin. İnsanları kaybetmek umurumda değil artık. Hayatımda olmak istemeyen. Benim için dünyalara bedel insanlar kaybettim. Ve bir şekilde hala iyiyim. Çoğunluğu takip etme, doğru yolu izle. Birisi size karşı gerçek olmadığında bunu içten içe bilirsiniz ama onun kalmasını yokluğundan daha çok istiyorsun. Acı bir şekilde bunu da öğrendin. Ama gerçek olmaktan asla vazgeçme ve gerçek olduğun için üzülme. İnsanlara zaman ver, insanlara yer aç. Kimseye kalması için yalvarma, bırak dolaşsınlar. Senin için olan her zaman senin olacak. İnsanlar ne yaptığımı ve nerede olduğumu bilmediğinde daha iyi hissediyorum. Her durumu ve sonucu kontrol edemeyiz ama tutumunu kontrol edebilirsin ve bununla nasıl başa çıkacağını. İyi olmaya çalış. Bu, beklenmedik şekilde iyi şeylere yol açacaktır. Sahip olduklarınla mutlu ol. Çünkü sen içindeki her şeyle zaten çok özelsin.